Barışa, huzura, birliğe evet. Bölmeye, yağmaya, soymaya hayır. Milletin vicdanı MHP demek. Doğruyu yalandan bu defa ayır. Fırsatın var ülken için, devletin var ülken için. Yeni mutlu Türkiye'nin için. Haydi sen de yüreğini koy, yüreğini koy, yüreğini koy. Ülken için yüreğini koy, yüreğini koy, yüreğini koy, koy. Vatanın için yüreğini koy, yüreğini koy, yüreğini koy. Millet için yüreğini koy, yüreğini koy, yüreğini koy, koy. Devlet için yüreğini koy, yüreğini koy.
Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de yolsuzluk artmış, Türkiye'de işsizlik çoğalmış, Türkiye'de umutlar kararmış, çaresizlik artıyor. Ama çok daha büyük bir felaketin işareti var demektir. Sen o zaman Türkiye'deki toplumsal patlamaya bak. Şimdi kalkıp meydanlarda tafra satacağına bu gerçeği düşün. Kimle düşün? Ekonomistlerinle düşün. Kimle düşün? Bilim adamlarıyla düşün. Kimle düşün? Ekonomik Sosyal Konseyin unsurları olan işverenle, esnaf sanatkarlarla, işçilerle ve herkesle otur danış ve neticede bir ekonomik program ortaya koy. Kalk bunu anlat. Bizim milliyetçiliğimizde Bilge Kağan da vardır, Alparslan da, Osman Bey de vardır. Atatürk de, Şeyh Edebali de vardır, Hacı Bektaş da vardır. Biz Horon kadar Karadeniz, Zeybek kadar Ege'yiz, Karşılama kadar Trakyalı, Halay kadar, Van kadar, Semah kadar Doğuluyuz, Güneydoğuluyuz.
Barışa, huzura, birliğe evet. Bölmeye, yağmaya, soymaya hayır. Milletin vicdanı MHP demek. Doğruyu yalandan bu defa ayır. Fırsatın var ülken için, devletin var ülkün için. Yeni mutlu Türkiye'nin için. Haydi sen de yüreğini koy, yüreğini koy, yüreğini koy. Ülken için yüreğini koy, yüreğini koy, yüreğini koy, koy. Vatanın için yüreğini koy, yüreğini koy, yüreğini koy. Millet için yüreğini koy, yüreğini koy, yüreğini koy, koy. Devlet için yüreğini koy, yüreğini koy.
Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de yolsuzluk artmış, Türkiye'de işsizlik çoğalmış, Türkiye'de umutlar kararmış, çaresizlik artıyor. Ama çok daha büyük bir felaketin işareti var demektir. Sen o zaman Türkiye'deki toplumsal patlamaya bak. Şimdi kalkıp meydanlarda tafra satacağına bu gerçeği düşün. Kimle düşün? Ekonomistlerinle düşün. Kimle düşün? Bilim adamlarıyla düşün. Kimle düşün? Ekonomik Sosyal Konseyin unsurları olan işverenle, esnaf sanatkarlarla, işçilerle ve herkesle otur danış ve neticede bir ekonomik program ortaya koy. Kalk bunu anlat. Bizim milliyetçiliğimizde Bilge Kağan da vardır, Alparslan da, Osman Bey de vardır. Atatürk de, Şeyh Edebali de vardır, Hacı Bektaş da vardır. Biz Horon kadar Karadeniz, Zeybek kadar Ege'yiz, Karşılama kadar Trakyalı, halay kadar, bar kadar, semah kadar Doğuluyuz.
<laughs>